Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim olan Çelik Ordu formasını sizlerle birlikte açacağız. Ne zamandır bekliyorum. Hemen gelince bekletmeyeyim seyircilerim diye. Antrenmandan geldim. Daha hiçbir şey yapmadım. Eve girdiğim gibi hemen videoya geldim. Açıyorum. Şöyle bir altı var. Şöyle. Şöyle de bir üstü var. Şimdi ikinci formaya geldik. Şöyle bir altı var arkadaşlar. Şöyle de bir üstü var. Şimdi de tozluklara geldik. Her iki tozluk da aynı. Birini açacağım. Böyle de bembeyaz bir tozluklarım var arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Like de atın. Pardon. Beğenip abone olun. Yorum yapın. Sizlerin arkadaşları varsa onlar da abone yapın.